Merhaba arkadaşlar. 5-6 aydır fanusun içinde beslediğimiz balıkları artık böyle bir akvaryum aldık. Onun içine koyacağız. Yani insanlar fanusun içinde balık beslenmez, balık ölür, nefes alamaz, kör olur gibi şeyler söylüyorlar. Ama ben 5-6 aydır bakıyorum, hiçbir şey olmadı. Ama yine de sağlık açısından akvaryumda olmasını daha doğru buldum. Yani ilk aldığım balık şu turuncu olan Japon balığı hala yaşıyor. Yani bir önceki iki tane almıştım. Bir tanesi zaten alır almaz öldü. O hastaymış. Ama bu turuncu olan bayağıdır yaşıyor. Beyaz da sonrasından aldım. Beyaz da fanusun içinde yaşıyor. Yani herhangi bir sıkıntı olmadı. Suyunu düzenli değiştirdiğin zaman, balığı suya alıştırdığın zaman, yemini verdiğin zaman hiçbir problem olmuyor yani. Yani insanlar fanusta beslenmez diye ısrar ediyor ama ben bir süre besledim. Yani bir süre fanusta besleyip sonra akvaryuma koymak balığı bana böyle daha mantıklı geldi. Böyle yavaş yavaş aşama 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 gidiyorum yani. Yani şöyle bir akvaryum aldım. Çok da büyük değil aslında. Hani böyle baktığında iki karış var elle ölçtüğünde. Şu an ölçü yok ama çok da büyük değil. Yani buna baktığında böyle bunun, yani bu 5 metre su alıyorsa, 5 litre su alıyorsa bu da 10 litre, 15 litre, 10, 13 litre falan su alır herhalde. Şimdi fanustan akvaryuma yerleştireceğiz. Balıkları koyacağız tekrar. Bakalım işte. Bu suları 3-5 gün, bir hafta bekletirsek, koyarsak öyle olur. Çünkü sularda klor var. Balık için çok zararlı ve suya alışamıyor, ölüyor. Başta şey yapalım. Motorumuzu koyalım. Motor önemli. Yani akvaryum için motor önemli. Şununla balıkları tutacağım.
Ya buradaki hassas nokta bu su zaten yeni, daha yeni, yani bugün gündüz değiştirmiştim sabah. Yani şöyle biraz bekletelim yine de su alışması için. Şöyle bakın, kendi kendine gidiyor sonra. Bu biraz yaramaz. Hafiften bayağı uğraştırıyor. Şöyle alalım. Bakın bu turuncu balık 6 aydır bende. Bu da 5 aydır bende. Yani hiçbir sıkıntısı yok. Şöyle kendi kendine gitti. Bu su da zaten temiz yani. Şöyle biraz sudan ekleyebiliriz. Sıkıntı yok. Ya ben genelde balıkları 12 saatte bir yem veriyorum. Şimdi 2 tane var. 2 tane yem atıyorum. Ya bir sabah saat 7'de 8'de veriyorum. Bir de akşam 7'de 8'de veriyorum. Bu şekilde düzenli besliyorum. Arada bir bezelye falan atıyorum ama bezelye biraz suyu bozuyor yani. Ama yine de balıklar için bence önemli bezelye. Tabii ki dış kabuğunu soyarak şey yapacağız. Bunu şimdi yerine yerleştireceğim. Motorunu açacağım. Sonra da yemini koyacağım. Bu şekilde. Balıklarımız böyle gayet sağlıklı görüyorsunuz. Bu şekilde böyle şimdi iki tane var. Belki ilerleyen zamanlarda daha da çoğaltabiliriz. Bu akvaryumda büyütebiliriz.